Çöp karıştırarak yaşamını sürdürenler. Çok az bir para karşılığında hayatını tehlikeye atarak çalışmak zorunda kalan çocuklar. Sokaklarda yaşamak zorunda kalan evsizler. Beslenme yetersizliğinden kaynaklanan çocuk ölümleri. Ve bunlar gibi yoksulluktan kaynaklanan daha pek çok problem bütün dünyanın gündeminde yer almaktadır. Amerika gibi zengin bir ülkede bile yoksulluk içinde yaşayanların sayısı son 20 yılda 3 katına çıkmıştır. Bu adaletsizliğin önüne geçilmesi ancak varlıklı insanların Kur'an'da bildirilen güzel ahlakı benimsemesiyle olur. Kendi imkanlarından özveride bulunup yoksula ve düşküne yardım etmek, kendisinin hoşlanmayacağı şeyleri başkalarına yapmamak, insanlara gösteriş yapmak, ismini duyurmak için değil, sadece hizmet amacıyla yardım etmek. İşte toplumda sosyal adaleti ve barışı sağlayacak olan çözüm, bu ahlaki erdemlerin benimsenmesidir. Allah, maddi yönden güçlü olan kişilerin nasıl davranması gerektiğini Nur suresinde şöyle açıklamıştır.
Sizden faziletli ve varlıklı olanlar, yakınlara, yoksullara ve Allah yolunda hicret edenlere vermekte eksiltme yapmasınlar. Affetsinler ve hoş görsünler. Allah'ın sizi bağışlamasını sevmez misiniz? Allah bağışlayandır, esirgiyendir. Allah Kur'an'da yoksullara nasıl davranılması gerektiğini de açıklamıştır. Bir ayette zenginlerin mallarında yoksullar için bir hak olduğu belirtilmektedir. Onların mallarında dilenip isteyen ve iffetinden dolayı istemeyip de yoksul olan içinde bir hak vardır. Kur'an'da özellikle yoksulluğunu dile getirmeyen onurlu kişilere de dikkat çekilerek bunların haklarının korunması öğütlenmiştir. Sadakalar kendilerini Allah yolunda adayan fakirler içindir ki onlar yeryüzünde dolaşmaya güç yetiremezler. İffetlerinden dolayı bilmeyen onları zengin sanır. Sen onları yüzlerinden tanırsın. Yüzsüzlük ederek insanlardan istemezler. Hayırdan her ne infak ederseniz, şüphesiz Allah onu bilir. Yoksulluğun sebep olduğu bir diğer problem göçmen sorunudur. Fakir insanlar daha iyi bir iş bulmak, daha iyi imkanlara kavuşmak için başka ülkelere gitmek istemektedirler. Ancak kendilerini kabul etmeyen bazı ülkelere girebilmek için illegal yollara başvurmaları son derece ciddi problemlere yol açmaktadır. İnsanları göçe zorlayan bir diğer etken de savaştır. Savaşın dehşeti ve sonrasında meydana gelen yoksulluk pek çok insanı yurdundan ayrılmaya zorlamıştır.
Örneğin Kosova'da yaşanan savaş nedeniyle 1998 Mart'ında mülteci göçü başlamış, Kosova'nın hemen hemen bütün şehirleri boşalmıştır. Yaklaşık 300 bin Kosovalı günlerce yürüyerek göç etmek zorunda kalmıştır. Yoğun kış şartları nedeniyle hayatını yitirenler olmuştur. Pek çok ülke imkanları olduğu halde mültecileri kabul etmemiştir. Kur'an ahlakı yaşandığındaysa insanlar çok daha farklı olurlar. Her zaman fakirlerin, zorluk içinde olanların, yurtlarından sürülenlerin hakları korunur. Osmanlı İmparatorluğu'nun 1492 yılında İspanya'dan sürülen Musevilere kucak açması ve onları en iyi şekilde barındırması, İslam'ın bu yüksek ahlakının tarihsel örneklerinden biridir. Fedakarlığın en güzel örnekleri ise Peygamberimiz döneminde yaşanmıştır. O dönemde şehirdeki müşriklerin baskısından kaçmak zorunda kalan Mekkeli Müslümanlar, evlerini ve mallarını geride bırakarak Medine'ye hicret etmek zorunda kalmışlardı. Medineli Müslümanlar hicret eden kardeşlerine büyük bir fedakarlıkla yardım ettiler. Her şeylerini onlarla paylaştılar. Allah, Kur'an'da bu örnek Müslüman ahlakını şöyle bildirir. Kendilerinden önce Medine'yi hazırlayıp imanı gönüllerine yerleştirenlerse hicret edenleri severler ve onlara verilen şeylerden dolayı içlerinde bir ihtiyaç duymazlar. Kendilerinde bir ihtiyaç olsa bile kardeşlerini öz nefislerine tercih ederler. Kim nefsinin cimri ve bencil tutkularından korunmuşsa, işte onlar kurtuluş bulanlardır. İnsanlığın kurtuluşu, kendi ihtiyacı olmasına rağmen yine de imkanlarını Allah rızası için başkalarına sunan bu üstün ahlakın yeniden diriltilmesindedir.